Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bildiğiniz üzere Mersin ilimiz şeftali üretiminde en ön sırada yer almaktadır. Nisan ayında başlayan hasadımız Ekim ayına kadar devam etmektedir. Dolayısıyla meyve suyu fabrikalarına çok ciddi miktarda ürün vermekteyiz. Ancak ne yazık ki bu ürünlerimizin üretim maliyetleri on beş T L olmasına rağmen fabrikaların alım fiyatları yedi T L üzerindendir. bir kilogram şeftali meysu fiyatına sadece yarım ekmek alabilmekteyiz. Tarımsal üretimde kullanılan girdi maliyetleri TÜİK'in açıkladığı enflasyon verilerinin üzerinde olmasına rağmen meysu fiyatlarındaki artış çok gerilerde kalmıştır. Bu nedenle meyve suyu üretiminde kullanılan ürün için bir taban fiyat belirlenmesini bu süreçte üretici örgütlerinin de yer almasını önermekteyiz. Başta fabrika yetkililerini vicdanlı olmaya davet ediyorum. Bu konuda devlet yetkililerinden de destek bekliyoruz. Lütfen feryadımıza kulak verin. Bu gidişle üretecek çiftçi bulamayacaksınız. Biraz e, geriye gidersek bilgi açısından, bundan sekiz on yıl önce on bir on iki tane fabrikamız ayrı şartlarda ayrı şekilde bölgemizden ürün alırlardı. Her fabrikanın köyleri de kantarı olurdu. Her fabrika ihtiyacına göre ürün temin edebilmek için zaman zaman rekabet içerisine girer ve makul fiyatlarda ürün alırlardı. Ne yazık ki son sekiz on yıldır fabrikaların birleşmesiyle birlikte MEYET adı altında bir dernek kuruldu. Bu derneğin başına da bir tane ismini hatırlamadığım bir hanımefendi dernek başkanı olarak yönlendirildi ya da seçildi.
Dolayısıyla ne bu ürünü üreten çiftçiyle ne çiftçi temsilcileriyle hiçbir yetkili görüşemiyor. İstanbul'dan oturdukları yerden ürün fiyatı belirlemekteler. Bu da üreten, emek çeken, alın teri döken çiftçimizi derinden üzmektedir. Feryadımız da zaten budur. iki bin yirmi beş yılı adeta bir doğal afetler yılı olarak tarihe geçmiştir. Şubat ayında başlayan don afeti arada dolu yağışlarıyla beraber Nisan ayında da yüksek kesimlerde yeni çiçeklenme dönemine girmiş şeftali, özellikle şeftali bahçelerimizde çok ciddi hasarlar vermiştir. Dolayısıyla Türkiye'nin bütün illerinde bu afetlerin yaşanmasıyla birlikte devlet yetkililerimiz sahada çok ciddi çalışmalar yaparak bir rapor hazırlamışlardır. Raporun neticesinde ilimizde ürün kaybının yüzde altmış beş olduğunu tespit ederek hep birlikte bakanlığımıza ve Sayın Cumhurbaşkanımıza bu raporların iletildiğini hep birlikte biliyoruz. Zaman zaman sizler de yazdınız bunu. Ama en son hatırlarsınız Sayın Cumhurbaşkanımızın bir konuşmasını izledik. Kasım ayının sonuna kadar zarar gören çiftçilerimizin çiftçilerimize ödemelerinin yapılacağını açıkladılar. Ama şu ana kadar kurumumuza ya da çiftçilerimize gelen resmi bir bilgi ve belge bulunmamaktadır. Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamış olduğu çiftçi doğal afetlerden zarar gören çiftçilerimizin mağduriyetlerini gidermek üzere neye göre, ne kadar, nasıl ödeme yapacaklarını hiçbir şekilde bilmemekteyiz. Basın açıklamamın son paragrafı, bu gidişle üretecek çiftçi bulamayacaksınız dedik. Bunu boşuna söylemiyoruz arkadaşlar. Özellikle bizim bölgemiz küçük aile işletmeleri diye tabir ettiğimiz sekiz on dönüm arazide tarım yapan üreticilerimiz. Son üç beş yıldır borcu borçla kapatan, ürettiği üründen, yaptığı tarımdan para kazanamayan, çocuklarını okutmakta zorlanan, hayatını idam ettik, etmekte zorlanan çiftçilerimizin en fazla odamıza gelerek belediyelerden ya da kurumsal e, firmalardan iş istemesiyle bunu yorumlayabiliriz. Bunu ya da size e, anlatabiliriz. Yani çiftçi tarımdan umudunu her geçen gün e, yitirmiş durumda. Dolayısıyla, dolayısıyla belediyelerimizden, bizden, yani devletin bütün yetkili kurumlarından iş bekleyen binlerce işsizimiz var. İşçi, işsiz ordumuz her geçen gün artarak devam etmektedir. Sanırım cevap da yerini buldu. Mersin Ziraat Odası Başkanı Musa Yılmaz olarak benim en çok Yorum yaptığım, en fazla önemsediğim konulardan bir tanesidir. Birlik değil ama kooperatifler kurulabilir. Her köyümüzde ya da ilçeler bazında kooperatifler kurularak ürettiğimiz ürünlerin gerekirse sofralık ürünlerimizi, gerekse fabrikalık ürünlerimizi alıcılarla direkt temas kurarak onlarla üretim maliyetlerimizi hesaplayıp üzerine çiftçi karımızı koyarak bir taban fiyat açıklamamıza çok büyük katkısı olacağına inanıyorum. Anlıyorum. Tabii bizim e, oralarla ilgili e, bir resmi bilgi sahibi değiliz o konuda. Yorum yapamayacağım ama size bir örnekle e, çok önemli bir e, konuyu anlatabilirim. Geçmiş yıllarda muhtarlık yaptığım dönemlerde, Muhtarlar Derneği Başkanlığı yaptığım dönemlerde, yani iki binli yıllarda rahmetli, Allah rahmet eylesin, e, minnetle anıyorum, Rüştü Kazım Yücelen bakanımızdı, ilimizden çıkan bir milletvekili. Rüştü Bey'in yaptığı bir toplantıda biz muhtarlar olarak, işte e, sektörün diğer temsilcileri Mersin'de bir suma fabrikasının olmadığıyla ilgili bir yorum yaptık. Mersin'de çok ciddi bir üzüm üretici kentti o zaman. Rüştü Bey'in dikkatini çekti ve yanındaki asistanlarına talimat verdi. Dedi ki bunu bir araştırın, ne yapabiliriz? Neticede ikinci organize sanayi bölgesinde bir yer buldular. Bir ay sonra Sayın Bakan bize müjde verdi. Dedi ki bizi bir daha çağırdı. Dedi ki fabrikanın yerini bulduk başkan. Gözünüz aydın dedi. Bir yıl sonra devlete ait bir suma fabrikası açıldı arkadaşlar. Bakın burası çok önemli. Türkiye genelinde ondan fazla, net olarak sayılarını bilmiyorum, ondan fazla suma fabrikası vardı devlete ait olan. Mersin'e yaptığımız suma fabrikası iki binli yıllarda açılışını yaptık ve çiftçi, çiftçi ikinci sınıf ürünlerini, ikinci sınıf ürünlerini traktörünün romorkuna dökme yaparak götürüp bu fabrikalara döküp ürün paraları da, ürün bedelleri de çiftçinin hesabına on beş gün sonra yatıyor idi. Fiyatı nasıl belirliyorlardı? Ziraat odalarına yazı yazıyordu bu fabrika. Çünkü devlete ait bir fabrika. Çiftçiyi ayakta tutması için, üreticisini desteklemek için devletimiz bir fabrika yapmıştı bize. Ve o fabrikanın yetkilileri hasat dönemi başladığında ziraat odalarından üretim maliyeti istiyordu. Biraz önce söylediğim gibi üretim maliyetinin üzerine çiftçi karını da koyarak taban fiyat açıklıyordu.
Ve dört beş yıl çiftçi, üzüm üreticisi para kazandı. Ama ne yazık ki daha sonra e, devlet politikası, hükümet politikası bu fabrikalarımızın tamamı özelleştirildi ve özel şirketlerin eline geçtikten sonra, hatta hala devam ediyor bugün bu Suma fabrikamızın e, Mersin'deki işleyişi devam ediyor. Ama e, şeftali meysu fiyatlarında yaşadığımız sıkıntıyı maalesef ki orada da yaşıyoruz. Evet, biz diyoruz ki, biz diyoruz ki bitireyim. Devletimiz çiftçisini, üreticisini korumak adına bu tür fabrikaların, bu tür kuruluşların devletin elinde kalması gerektiğini düşünüyoruz. Şimdi bu da önemli bir konu. Mersin Ziraat Odası Başkanı Musa Yılmaz olarak benim devletimizin bütün kurumlarıyla ilişkilerim çok iyidir. Belediye başkanlarımla ilişkilerim çok iyidir. Siyasi parti görüşü ne olursa olsun beni ilgilendirmiyor. Biz siyaset üstü bir kurumuz. Dolayısıyla bu kurumu da bu şekilde yönetmek zorunda olduğumuza inanıyoruz. Tabii milletvekillerimizden bahsettiniz. İlişki, son derece iyi ilişkiler içerisinde olduğumuz milletvekillerimiz var. Ama muhalefet partisinde, ama iktidar partisinde. Gerçekten ne zaman arasak telefonumuza çıkan milletvekillerimiz var. Buradan bu sayede kendilerine de e, teşekkür, teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Ama paylaştığımız konularda, görüştüğümüz konularda bir ilerleme kaydedemediğimizi de buradan söylemek isterim.
Ama iktidarda olan var, normal e, muhalefette olan da var. Başkanım, o anlamda sordum ben şu anda.
Hepsini aynı kategoriye koydum. Yani bakın şunu söylüyorum, yanlış anlaşılmasın. Son derece iyi ilişkiler içerisinde olduğumuz milletvekillerimiz var. Bizi dinliyorlar. Ama muhalefet partisinden, ama iktidar partisinden. Ama bizim taleplerimiz doğrultusunda herhangi bir gelişmenin olmadığını söylüyorum. Burası çok önemli. Dikkat çekiyorum oraya. Evet.